Yani yürüyemiyoruz ama ayaklarımızı yerden kestirebilecek abilerimiz var motosikletler.
Türkiye'nin dört bir yanından yola çıkan motosiklet sürücüleri başkentte sekizinci Gaziler Sürüşü'nde bir araya geldi.
Elimizden geldiği kadarıyla motorcu arkadaşlarımızla beraber böyle bir etkinlik yaparak her sene onların hatırlanmasını sağlamaya gayret ediyoruz.
Bilkent Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi önünden başlayan etkinlik, Harley Davidson sahipleri tarafından ilk olarak iki bin sekiz yılında başlatılmış ve geleneksel hale getirilmişti.
Çok değerli gazilerimizi güzel bir an yaşatmak adına buradayız.
Organizasyonu düzenleyen isimler yaklaşık iki yüz motorla yapılan o gezinin ayrıntılarını anlattı.
Başlangıcımız işte bir gazimizin bir Harley'ci arkadaşımıza beni motorun arkasına bindirir misinle başlayan bir hikaye. O hikaye üç beş motorluk ilk seneki sürüş bir organizasyona dönüştü.
Gazilerimizin varlığı sayesinde, döktükleri kanlar sayesinde ayaktayız. Onlara bir e, iki gün yaşatmak istiyoruz.
Gaziler de bu özel etkinlikle ilgili düşüncelerini Kanal B ile paylaştı.
Hani gençliğimin baharında böyle oldum. Ee, asla yani bu şekilde gördüğümde en büyük moral, yani anlatılamaz.
Hayata adapte olmayı sağlıyor. Ya bizim en azından bizi düşünen birilerinin olmasını bizi çok sevindiriyor.
Antalya, İzmir, işte İstanbul'dan gelenler var, çeşitli Aydın'dan gelenler var. E, güzel bir etkinlik oluyor bizim için. Unutamayacağımız anılar oluyor.
Vatanın bölünmez bütünlüğü için kolunu bacağını vermiş gazilere destek veren Chopper grubuna ve Türk milletine şükranlarımızı sunuyorum.
Motorcu abilerimizin bize yaptıkları destekten dolayı hepsine sonsuz teşekkür ederim yani.
Hepsi bizim evladımız, torunumuz, çocuklarımız, kardeşlerimiz. Güzellikler paylaşılarak artıyor, çoğalıyor.
Eskişehir yolu üzerinden meclisin önüne, ardından da Tunalı Hilmi Caddesi üzerinden başlangıç noktasına geri dönen motosiklet tutkunları gazilere unutamayacakları bir gün daha yaşattı.